Trump'ı düşünün. Ne dedi? Beni kızdırma dedi. Bak mal varlığını açıklarım. Papazı bana teslim et. Ne diyordu? Bu can bu tende kaldığı sürece papazı benden alamazsın. Mal varlığı deyince papaz teslim edildi. Çıkarcılığın boyutunu görüyor musunuz? Korkunun boyutunu görüyor musunuz? Götürülen malın boyutunu görüyor musunuz? Yiyilen kul hakkının boyutunu görüyor musunuz? Çıkıp şu cümleyi kullanamadı ya. Araştırmazsanız namertsiniz diyemedi ya. Diyemedi. Diyemez de zaten. Saraylı kafasının özelliği budur. Çıkarcıdır. Suudi konsolosluğu dosyayı şimdi Suudi Arabistan'a gönderecekler. Ya cinayet Türkiye'de işlendi. Cinayeti işleyenler Türkiye'de. Yer İstanbul. Milli İstihbarat Teşkilatı görevini yaptı, bunu tespit etti. Siz bütün o tespitin tamamını bütün dünyaya servis ettiniz. Adamlar elini kolunu sallayarak oraya gitti. Suudi Arabistan'a laflar etti. Suudi Arabistan'a şimdi teslim olmuş vaziyette. Efendim dosyayı biz değil Suudi Arabistan'a göndereceğiz. Niçin? Onlar baksınlar. Cinayet orada işlenmedi ki. Cinayet burada işlendi. Bu nedir? Türkiye'nin itibarını ayaklar altına almaktır. Saraylı kafasının özelliği budur. Çıkarı için, koltuğu için feda edemeyeceği hiçbir şey yoktur. Ülkenin çıkarı mı, ülkenin itibarı mı? Onlar için hiç önemli değildir. Mavi Marmara, değil mi? Mavi Marmara gemisi İsrail'e gidiyordu. Filistin'e gidiyordu. Filistin halkının hakkını savunacaktı, hukukunu savunacaktı. Ne oldu? Bir gece meclise bir karar getirdiler. Bir gece. Özellikle gece 12'de görüştüler ki millet duymasın diye. Tazminat ödeyeceksiniz dedi. Tazminat ödemeyiz dediler. Özür dileyeceksiniz. Özür dilemeyiz dediler. Ne oldu? Gittiler teslim oldular. Bir de bunlar afra tafra yapıyorlar. Dünya lideri. Ya birilerinin arkasında gezen dünya lideri olur mu? Birisine yalvaran yakaran dünya lideri olur mu? Memleketin itibarını ayaklar altına alan kişiden dünya lideri olur mu Allah aşkına ya? Ne dünya lideri kardeşim? Saraylı kafasından dünya lideri çıkar mı ya? Saraylı kafasının ikinci özelliği. Bunlar torpilcidir. Torpilcidir. KPSS'ye girmiş birinci olmuş. Torpilin yoksa geç kardeşim. TÜGVAcıysan sınava bile girmeye gerek yok. Seni devletin bütün kadrolarına yerleştiririm.
Efendim ben güreşçiyim. Olur. Seni derhal bankanın yönetim kuruluna atıyorum. Torpil. Efendim ben bankacılık hiç okumadım. Önemli değil ki. Bizden misin? Bizdensin. Seni oraya atıyorum. Efendim yazıktır, günahtır. Hiç önemli değil. O sadece dilde. Yürekte değil. Sorun orada. Değerli arkadaşlarım, memleketin temiz evlatlarının hakkını, hukukunu yerler bunlar. Üçüncü, bunlar tümüyle görgüsüzdürler. Lükse, şatafata bunlar kadar düşkün hiç kimse yoktur. Enteresandır ya. 13 uçak tutar orada. Bu devletin itibarıdır der. Ya devletin itibarı öyle olmaz ki ya. Devletin itibarı üretimle olur. Devletin itibarı demokrasiyle olur. Devletin itibarı hukuklu olur, demokrasiyle olur. Devletin itibarı kul hakkı yememekle olur. Devletin itibarı 84 milyonu 5 kişiye peşkeş çekmemekle olur. Devletin itibarı budur ya. Gösterişi, lüksü bunlar kadar seven kimse yoktur. Dolayısıyla bunlar görgüsüzdür. 50 bin dolarlık çantayla gezilir mi ya? 50 bin dolar ya. Yatağa aç giren çocuklar var. Çöp konteynerlarından yiyecek toplayan insanlar var. Ve sen elinde 50 bin dolarlık çantayla gezeceksin. Diyorum ya, görgüsüzlük boyutta. Saraylı kafasının üçüncü özelliği. Dördüncü özellik. Bunlar kesinlikle temiz değil. Bunlar bozulmuşlardır. Toplumsal bütün insani değerlerini kaybetmiştir saraylı kafası. Bütün insani değerlerini kaybetmişlerdir. Uyuşturucu baronlarıyla artık iç içedirler. Neydi? Beyaz pudra mıydı? Neydi? Ha, pudra. Pudra şekerini kullanan artık bir kuşak yetiştirmeye çalışıyorlar. Değerli arkadaşlarım. Uyuşturucu baronlarıyla kol kola ama yeri geldiğinde de hapisten çıkarıyorlar uyuşturucu baronlarını. Uyuşturucu baronlarına da hizmet ediyorlar tefeciler gibi. Malı getir, sat, dünyanın parasını kazan. Hiçbir ülkede paranı tutamıyorsun. Kanun çıkarıyor, Türkiye'ye getir paranı diyor. Uyuşturucu baronuna da meşruiyet kazandıracak kadar artık bunlar bozulmuşlardır. Bunların bu memlekete 5 kuruşluk bir faydası yoktur. Öyle bir bozulma öyle bir noktaya gelmiştir ki artık bunlar bu ülkenin şehitlerine bile kelle diyecek noktaya gelmişlerdir. Bunlar saraylı kafasının bir beşinci özelliği. Bunlar yüzsüzler. Ya 128 milyar doları iç ettiler, meydanda geziyorlar ya. Hayret ediyorum. Ya bizde bir kuruş bir şey olsa utanırız, sokağa çıkmayız. Bir de kitap yazmış. 128 milyar dolar yok ama. Onu iç ettik diyor. İç ettiğine göre kitapta yer vermemiş. 128 milyar dolarını iç ettiler. Bu kadar yüzsüzlük olur mu ya? Kimin aldığı belli değil. Kime sattıkları belli değil. Ayda 10 bin dolar rüşvet alanı korudular. Bu kadar yüzsüzlük olur mu ya?
Her ay 10 bin dolar rüşvet vereceksiniz bir siyasetçiye. Ve bunu söyleyecek olan İçişleri Bakanı. Erdoğan koruyacak, İçişleri Bakanı koruyacak. Her ay 10 bin dolar rüşvet alan yüzsüz de bu milletin ortasında gezecek. Beyler paşalar gibi. Böyle bir yüzsüzlüğü tarih yazmamıştır. Olmamıştır yani. Bu milletin hasreti vardır ya. Bu milletin bir örfü adeti vardır ya. Ya insanın yüzü kızarır diye bir cümle vardır ya. Bir ifade vardır. Bir deyim vardır kardeşim ya. Yüzleri aslardan. Asla bunlar yapmazlar bu işi. Daha da acı olanı. Tarafsızlığı adına ben tarafsız davranacağım diye geleceksin. Namusun ve şerefin üzerine and içeceksin. Ne namusu ne şerefi tamamen unutacaksın ve ortalıkta gezeceksin ben dünya lideriyim diye. Hani namus, hani şeref ya? Nerede bunlar ya? Altıncı saraylı kafasının altıncı özelliği. Bunlar inkarcıdırlar. Bütün kabahatlerini birilerinin üstüne yıkma konusunda bunlar kadar becerikli hiç kimse yoktur. Çünkü parayla bir sürü insanı satın alabiliyorlar. Parayla yapılmayacak iş yoktur felsefesine sahipler. Bunlara göre bu memlekette parayla satın alınmayacak kişi yoktur. Herkesi parayla satın alabilirsin. Bu kadar inkarcıdırlar. Zamlar olur, efendim dış güçler oldu. Dış güçler yaptı bunu. E sen engelle kardeşim. Yönetmiyor musun sen? Bakkal mı yönetiyorsun sen ya? Arkasından soğan üreticileri terörist ilan edildi. Patates üreticileri terörist ilan edildi. Hal komisyoncuları terörist ilan edildi. Zincir marketler terörist ilan edildi. Ve dolayısıyla inkarcıdırlar. Saraylı kafası aynı zamanda yalakadır. Bunların böyle bir ekibi de vardır. Hayatta hiç görmediğim 27,5 yıl devlete hizmet ettim. Alnımın teriyle hizmet ettim. 8 saat değil, yeri geldi 18 saat, 20 saat çalıştım. Bu devlete hizmet etmenin onurunu ve şerefini yaşadım. Arkamdan hiç kimse elle tutulur hiçbir şey söylemedi. İftiralara maruz kaldım. Ama alnımız ak. Siyasete girdiğim gün mal varlığımı kendi internet siteme koydum. Benim mal varlığım budur dedim. Hesabını veremeyeceğimiz hiçbir şey yoktur dedik. Bakınız, Özbekistan'da mıydı o? Kazakistan'da mıydı? Gidiliyor, yurt dışına gidiliyor. Heyet karşılayacak. Özbekistan'da. Özbekistan'da. Heyet Cumhurbaşkanı ve saygıdeğer eşlerini karşılayacaklar. Güzel karşılayabilirler. Protokolün başında Bilal Erdoğan var. Ya senin orada ne işin var? Senin devlette ne işin var?
Arkasında bir sürü adam, koca koca adamlar. Ya makamlarınızdan hiç utanmadınız mı ya? Bakanlıklarınızdan hiç utanmadınız mı ya? Ya böyle bir yalakalık olur mu? Affedersiniz ya. Ya nasıl olur? Elbette oğlu da karşılayabilir. Ama bekler, oğlu gelir, gider babasıyla görüşür, itirazım yok. Devletin protokolünde bir numaralı yeri aileye veriyor. Ailenin oğluna veriyorsun. Hiçbir şey yok yani. Yalakalık o kadar boyutlar, önemli boyutlara ulaştı ki. Bunların milletvekilleri televizyonlara çıkıp kendilerini savunamıyorlar. Korkuyorlar. Çünkü ne söyleyeceklerini bilmiyorlar. Bunların yerine paralı gazetecileri çıkarıyorlar. Bunlar savunuyorlar. Dişe diş savunuyorlar. Bütün yalanları söylüyorlar. Ve bunlar da işin tuhaf tarafı. Bunlar da utanmıyorlar. Bu kadar haksızlığı sen nasıl savunursun ya? Para uğruna nasıl savunursun ya? Değerli arkadaşlarım, 8. özellikleri bunlar vicdansız. Kuru ekmek yiyorsanız karnınız toktur. 21. yüzyılda bunu söylüyorsa bir milletvekili, bunda vicdan yoktur arkadaşlar. Kuru ekmek yiyorsanız karnınız toktur. Olmaz. Başka? KHK'lılar için söyledi. Ağaç kökü yesinler. Ne demek ya? Vicdan yok mu sizde ya? Ahlak yok mu sizde ya? Değerli arkadaşlar. Ekmekten vergi alırlar. Kur korumalı mevduat sahiplerine bir avuç kişi onlarda. %90 faiz verirler. Faizden vergi almazlar. Ekmekten vergi alırlar. Bu vicdansızlık değil midir? Geçmişte AK Parti'ye oy veren kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerim, bunlar şekeri 280'den alıp 800'e satarlar. Bunlarda vicdan var mıdır ya? 280'den şekeri alacaksın, 800'den satacaksın. Saraylı kafasının 8 temel özelliğini saydım. Bütün kardeşlerim bunları ezberlesinler. Söylediklerimin tamamı doğrudur. Fazlası yoktur, eksiği vardır. Tamamını saysam zaten bir gün bile yetmez. Geçmişte AK Parti'ye veya MHP'ye oy vermiş kardeşlerim, saraylı kafası diye tanımladığım sizler değilsiniz. Onlar sözümün başında belirledim. Sarayın ve şürekası, saray ve şürekası, saraydan beslenenler.
Beşli çeteler, ihalesiz iş alanlar, yolsuzluk yapıp üstü örtülenler, uyuşturucu baronlarına hizmet edenler, tefecilere, faizcilere hizmet edenler. Saraylı kafası odur. Saraylı kafası sadece sarayda değil, onların televizyonlarında da var. Onların gazetelerinde de var. Onlar da devleti soyuyorlar. Onlar da buradan yararlanıyorlar. 84 milyon bu saraylı kafasını da besliyor aynı zamanda. Dolayısıyla onları ayırıyorum. Şimdi diyorlar ki efendim fedakarlık yapın, az kaldı. Bir çiftçi kardeşime sesleniyorum. Çiftçi kardeşlerime. Siz tarlanızı feda etmeyin. Ama saraylı kafasına veda edebilirsiniz. Eyvallah diyebilirsiniz. Tarlanı neden feda edeceksin? Ekmeğini neden feda edeceksin? Yapacağın tek bir şey var. Demokratik yollarla bu saraylı kafasına veda edeceksin. Bu kadar basit. Veda edeceksin. Kendilerini büyük gösteriyorlar. Kibirli gösteriyorlar. Oradan da kaçınacaksın. Yine benim esnaf kardeşim, dükkanını feda etme. Niye feda ediyorsun? O dükkan senin çoluk çocuğunun rızkı, oradan çıkıyor. Sana bir şey yapmayıp sana fedakarlık yap diyorlarsa diyeceksin ki dur kardeşim. Ben dükkanımı sana feda etmem ama kusura bakma, sandık gelirse ben veda edeceğim senden. Bundan sonra senden benim işim yok diyeceksin. Son sözler. Onlar bozdu, biz düzelteceğiz. Onlar çaldı, biz yerine koyacağız. Onlar yıktı, biz yeniden inşa edeceğiz. Onlar bir yılda bu memleketi 20 yıl geriye götürdü. Biz 5 ayda memleketi 5 yıl ileriye götüreceğiz. Onlar kavga ettirdi, biz barıştıracağız. Onlar ayrıştırdı, biz kucaklayacağız. Onlar üzdü, biz bu milleti sevindireceğiz. Onlar bunalttı, biz bu millete rahat bir nefes aldıracağız. Teşekkür ederim.